Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün langırt oynayacağız. Cezalı bir langırt oynayacağız. Cezamız çok iğrenç. Onu da söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi bilmiyorum ama.
En son. En son.
Gerçi tamam. Öyle yapalım hadi. En son söyleyelim.
Sürpriz olsun size.
Videonun başında artık söyledim.
<laughs> Ondan sonra cezalarımızı oyun bittikten sonra söyleyeceğiz.
Sürpriz olacak.
Şimdi yani 9'da bitiyor.
Yazı tura atalım adamı.
3 kişiyiz. Sırayla oynayacağız. Yani bir kişi birinci olacak. O oynamayacak. Diğer iki kişi cezayı çekecek. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Hazırsanız
Evet, hazırsanız hadi oyuna geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar şimdi yazı turayla birinci, ikinci, üçüncü oynayacak arkadaşları yani belirleyeceğiz. Nasıl yapacağız?
İlk ben Batu'yla yapayım o zaman.
Tamam.
Tura.
yazı. Yazı geldi.
Biz şimdi siz ikiniz yapacak.
Tamam. Batu kazandı. Şimdi biz ikimiz yapacağız.
Aynen.
Ha pardon.
Aynen.
Pardon.
<laughs> Yazı mı tura mı?
Tura. Tura geldi.
Tamam. Batu'yla Onur.
Aynen.
Evet.
İlk maç Batu ve Onur arasında.
Evet. Beyefendi hangi bölgeyi seçmek istersiniz?
Geçelim.
Kırmızı mı? Geçiyoruz bu işin piri olarak. Round başlasın.
Az yenilecek gibiyim ama korkuyorum.
Şu an bitti. Sıradaki gelsin.
<laughs> Evet. Skor 5-1 arkadaşlar.
Evet Onurcuğum. Ne düşünüyorsun?
Bir şey demiyorum ya.
<laughs>
Abi benim dede
Adam çocukluğundan beri langırt oynuyor. Langırt diye kalkmış, langırt diye yatmış ya.
bu spor benim atalardan dedemin dedesinin dedesinin de dedesinin olduğu için yenecek adam tanımıyorum arkadaşlar.
O zamanlar langırt var mıymış?
O zamanlar taşla oynuyordu.
<laughs>
Taş devrindeyken langırtı bulmuş dedem benim.
Evet arkadaşlar.
O şimdi Onur cezayı hak etti mi?
Henüz değil.
Hayır, cezayı en son biz ikimiz yarışacağız.
Henüz değil.
Cezayı bir kişi çekecek değil mi?
Henüz değil. Şimdi senle oynuyorum.
Hayır, iki kişi ceza.
İki kişi.
Abi niye iki kişi ceza ya?
İki kişi abi.
Şu an ben seninle oynuyorum. Sonra siz Onur'la oynayacaksınız.
Evet.
Böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi Batu ile biz yapacağız. Onur elendi şu anda.
Kameramanlığı ben aldım. <laughs> Devraldım.
Kamerayı devrettik Onur'a. Şimdi hazırız. Ben hazır hissediyorum. Ama bilmiyorum, Batu çok iyi oynuyor. Ben şansımın pek şans...
Yok ben acım.
Evet, başlayabilirsiniz.
Evet. Başlıyorum.
Evet.
Günün kazananı Berke Oz.
Alkışlarla.
Evet arkadaşlar. Yenildim yani. Doğal olarak yenildim illaki.
Evet, tebrik ediyorum.
Zaten teşekkür ederim kardeşim.
Güzel bir oyundu.
Zaten ben hiç şey yapmıyorum.
Kameraman Bey, sizi de tebrik ediyorum.
Hani hiç iddiam yoktu şeye karşı, Batu'ya karşı. Bilmiyorum.
Abi adam çok hayvansı oynuyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurtalarımız hazır. Bakkaldan alındı. Tanesi 25 kuruş. Evet, bu arada 40 kuruş olmuş. Şu an arkadaşımız cezasını çekmek için bekliyor. Ve sizler karşınızda bunları yapacağız. Hazır mısınız Gökmen Bey?
Yani hazırım, yapacak bir şey yok.
Hangi pozisyonda kırmamı istersiniz?
<laughs>
Abi şöyle eğilir pozisyona bir geçer misin?
Aynen.
Evet, hangi pozisyonda istersiniz?
Abi üstüm batmasın ya.
Tamam eğil abi o zaman.
Ha, o zaman şöyle yaparsanız.
Bak öyle yapacağım, üstümü batırmayın ha.
Tamam.
Oğlum bir şey yok muydu ya, bir havlu gibi falan keşke alsaydım.
Ya abi yapacak bir şey yok. Şöyle lan bildiğin yumurta çakar gibi çak ya.
Hiç gerek yok. Önden arkadaşlar ben size temin ediyorum. Yorumlarda da belli olacak zaten. Kırdığım gibi kafadan aşağı akar zaten.
<laughs>
Sıkıntı yok.
<laughs> Ama Gökmen'in kafasından akar. <laughs>
<laughs>
Senin kafaya dönecek bakalım. Oğlum ben kelim şanslıyım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben
Bir de yumurta saç çıkarıyormuş.
<laughs> belki isteyebilir benim.
Evet, yumurtanın faydaları var arkadaşlar gerçekten.
Aynen.
Yani çıkartıyor.
Evet, aslında biz bunu Gökmen'in kafasına saç çıksın diye yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet abi, hadi eğil.
Arkadaşlar başlayalım. Kafanı eğer biraz
Evet.
<laughs>
sıkıntı yok. Üstüne gelmeyecek zaten. Temin ediyorum burada.
Tamam.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Krize girdim ya.
Yumurta burada.
Hazırım.
<laughs>
Bak.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu sayede sizlere güzel bir şeyler kattıysak ne mutlu bana. Arkadaşımızın Mug TV kanalına abone olmayı unutmayın. Bu sırada benim kanalımda Number One Berke Oz. Ama Mug TV'yi sakın unutmuyoruz.
Dipnot geçti.
Dipnot geçiyorum burada.
Yani bu ekip çalışması yani sonuçta.
Evet. Evet.
Tabii
Arkadaşlar şu an başlıyoruz.
<laughs> Abi eğilir misin az önceki gibi ama?
tamam.
Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın.
Eğilir pozisyonda mı?
Şu an
Aynen, eğilir pozisyonda.
eğilin Gökmen Bey. Kimse de yok.
Oğlum arkada sıkıntı olmaz.
Kimse de yok zaten.
Abi kimse yok.
Arkadaşlar
Hadi artık.
Bak üstümü batırma.
tamam.
Üstümü batırma.
Yavaşça kıracağım. Şöyle tıklayıp kıracağım zaten.
<laughs> Öyle yapacağım.
Aynen.
Tamam, öyle mantıklı, güzel.
Evet arkadaşlar şu an şunu da size buradan söylüyorum.
<laughs> Hadi. Hazırım.
Kendisi hazır ve tarihi geçmedi daha yumurtanın. Evet arkadaşlar bakın.
Hazırım.
<laughs>
<laughs>
Hadi lan.
Lan onu vursana kafasına, vur. Lan öyle değil. Kafasına vur şunu ya. Vur şöyle.
Ne?
Vur.
Bundan mı vuracağız?
Evet.
<laughs> Adamın kafası açıldı.
Oğlum bak şuraya gelmesin. Şuraya gel.
Kafanı açıldı.
Lan vur vur vur, bir şey olmaz, vur. <laughs> Sür şöyle, sür kafasına.
<laughs> Arkadaşlar kırıldı yani, şaka değil, içinden çıkan yumurtanın akı. <laughs> Yanlış anlamayın.
<laughs>
<laughs> Evet tamam.
Abi sen elini şey yapma.
Burada
Ne yapmayayım?
Elini pisletme.
Ne yapacağız?
Sen
Yıkayacağım oğlum.
böyle dursun, böyle dursun, geri alacağız zaten.
Ne elimi pisletme.
hayır abi, dursana, beni çekeceksin daha ya.
Evet.
Yıkadıktan sonra çekelim ya.
Niye?
<laughs>
Abi dursun kafada, bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz, dursun biraz.
Yumurta faydalı.
Evet.
Akıyor, akıyor, akıyor. Üstüm batacak.
Akmaz abi be ya.
Gerçekten çok güzel bir kırıştı.
Şu Batu elinle şunu şöyle yap.
Ya akıyor, üstüm batacak.
Senin elin kirli ya. Şu kafasını şöyle öne doğru.
Şöyle gel elimden.
Allah Allah. Manyak ya.
Öne getir.
Tamam, sıçtık sıvamayalım birader. Ben şurada yıkayayım geleyim hemen.
Tamam. Aynen, ben de yıkayayım.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi Onur'un cezasını çekmeye.
Onur'un cezasına başlıyoruz arkadaşlar hep beraber.
Evet arkadaşlar, cezamı çekmeye geldim. <laughs> Batu kardeşim yumurtayı kafamda kıracak.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar size bu arada yumurta tavada değil kafada nasıl kırılmayı öğreteceğim. Şimdi izleyin.
Ya şansına senin şansına da biri elinde kırıldı yalnız ha.
2 saatten beri onu düşünüyordum.
Evet, şans.
Aynen.
Şans yani.
Şans.
Adamda şans var.
Ama benimki gibi, bana yaptığın gibi böyle sıvayacaksın kafaya.
Evet. Tamam.
Öyle bir şey yok.
Ne?
Yok zaten
Sıvamadı ki kafanda.
Nasıl sıvamadı?
aralarına zaten şey yaparım kanka.
Masaj mı yapacak?
Aynen masaj.
Tabii.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada yumurtanın faydaları şimdi göreceksiniz zaten.
Evet, Gökmen'e yaptık. Bir hafta sonra saç çıkacak. Ondan eminiz. Ben de zaten saç var.
Fidanlaşacak.
Hafiften şöyle önden açılmış olabilir.
Evet.
O da çok fön çekmekten artık fön çekmiyorum.
Hazırsanız başlayalım o zaman. Evet Onur Bey, eğilin lütfen.
Eğildim kardeşim.
Evet, kameraman Bey lütfen şöyle yakından çekersin.
Fazla şey yapma, üstüme gelmesin kardeşim.
Arkadaşımın kafasına acımasını istemiyorum.
Üstten vur, üstten.
Şuradan mı vurayım?
Aynen.
1, 2, uf.
Üstüme gelmesin. <laughs> Ya hayır lan, ne yapıyorsun?
Oğlum dur, aralarını alayım. <laughs> Oğlum elime geldi zaten hepsi. Evet <laughs> arkadaşlar. Yumurtayı gerçekten kırdık.
Ya böyle ceza mı olur ya? Cezayı bir de kendim buldum ha.
Evet arkadaşlar.
Kendim dedim arabada gelirken dedim ki ne ceza yapsak diye düşündüm.
Arkadaşlar. <clears throat>
Yumurta dedim. Salak gibi de kendim çekiyorum şu an.
Bu işin piriyim arkadaşlar. Bu işin piriyim. Zamanı gelince ben de.
Kafama bir bakar mısın abi ya? Kafama bir bakar mısın ya?
Aynen. Güzel.
Evet. Bir videonun sonuna daha geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve beğenip, yorum atıp ve like atmayı unutmuyoruz. Kardeşim Batu. <laughs> Bunu bir üstüme akmaya başladı yavaş yavaş.
Evet, bu kadar basit. Siz siz olun. Siz siz olun. Kendimi övmüyorum. Benimle langırt oynamayın arkadaşlar.
Bir daha zaten langırt mümkün değil, oynamam yani.
Bu arada kanalımız Mug TV zaten kenarda göreceksiniz. Number One Berke Oğuz.
Ve Instagram adresimiz de var. O da linkte olacak. Onu da takip edersiniz. Seviniriz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.